Hayır, Serkan gelip keyfimizi kaçırmasa olmazdı. Ya kim çağırdı ki onu oraya?
Burak olabilir mi?
Ya Burak'a sordum, o söylememiş. Aleyna?
Güney yapmıştır bence. Kesin.
O kahramanlığı tek başına yaşamayı tercih eder canım. Serkan'la paylaşmaz.
E, Cenk'tir o zaman. Üf ne bileyim ben. Ya benim gitmem gerek, geç oldu.
Ha yok, bir şeyler içmeden göndermem.
Annem merak eder.
Ya on dakikacıktan bir şey olmaz.
Bence de.
Otursanıza.
Gel Aleyna.
Önce yarım litre sütümüzü döküyoruz.
Defne!
Sonra iki adet yumurta.
Hayır, Allah kahretsin.
Oh!
Ya bırak, ne olursun tamam bırakın Defne, ne olur yapma.
Hadi itiraf et. Hadi.
Ya tamam, tamam. Serkan'ı ben aradım evet. Diğerleri neyse de Cemre bizim arkadaşımızdı. Ya onu öyle tuvalet temizlerken görünce.
Kıyamadın mı? Ah canım, ne kadar yufka yürekli bir kızsın sen. Plan yaparken sırıtıyordun ama ne oldu şimdi mi vicdan yapıyorsun gerizekalı?
Özür dilerim Defne, tamam bir daha yapmam, olur biter.
Dur, şimdi affedeceğim ben seni.
Bırak ne olursun gideyim.
Yok öyle bırakmak.
Ay ya.
Çok güzel oldu.
Allah kahretsin ya.
Ve işte nefis bir ispiyoncu keki. Hazır. Çek kanka.
Ya şu halime bak ya.
Ay çok güzel oldun Aleyna. Ha?
Biraz unu eksik mi oldu sanki?
Ne oldu burada? Ne oldu kızım sana?
Birazcık eğlendik. Şaka yaptık. O kadar. Değil mi Defne?
Aşk olsun Defne. Ay koskocaman kızlarsınız. İnsan arkadaşına böyle şaka yapar mı ya? Gel kızım gel. Gel yüzünü yıkayalım. Gel çocuğum.
Ya sana ne be? Sen işine bak. Aptal.
Tipe bak.
Sen de şuraları topla hadi.